Daha önce de Rockstar firmasının durumundan bahsetmiştim. Bozuk plak gibi kendimi tekrar etmeyeceğim. Rockstar oyun dünyasının yıldızı yapan serinin oyununa bakıyoruz. Daha önce de PSP serisini neden yaptığımı söylemiştim. Lakin bu oyunu telefondan falan oynamaya çalışmayın. Sebebi o dönemki Rockstar'ın görev zorluğu mu desem, mekanik oturaksızlığı mı desem bilemedim. Hala neden bahsettiğimi anlamadıysanız RC helikopter görevi, RC uçak görevi ya da gazete dağıtımı diye tabir edeceğim görev. Kısacası bu oyunu telefondan oynamaya kalkmayın. Hatta bilgisayarda klavye ile oynamaya bile aklınızın ucundan geçirmeyin. Bu konulardan uzaklaşırsak oyunumuz GTA Vice City Stories'in incelemesine geçelim.
This is a real man with a lot of balls. When will you grow free?
Are you trustworthy, friend? I'd say probably not.
Yeah, let's
Hikayemiz GTA Vice City oyununda yaşanan olayların 2 yıl öncesinde geçiyor. Lance'in abisi Victor'u canlandırıyoruz. En küçük kardeşinin hastalığı yüzünden para bulmak için orduya yazılıyoruz. Komutanımız Martinez tarafından hem yatağımızın altına uyuşturucu saklanır ve birliğe fahişe getirmemizden dolayı ordudan atılırız. Hem bize kazık atan Martinez'den intikam almak için hem de kardeşimize para bulmak için Vice City şehrinde iş kovalarız. Kısacası yine bir Rockstar senaryosu. Başta güvendiğimiz adamların hain çıkması. İşleniş ise o da iyi. Karakterlerin çoğu Vice City oyunundan tanıdığımız kişiler. Bazı duygusal sahneler beni etkilediğini söyleyemem. Kısacası hikaye ortalama durumda. Oynanış konusuna gelirsek bu kısımlar biraz dağınık. Karakter fizikleri ve savaş mekanikleri bir PSP oyunu için iyi durumda. Ama bu oyun oynarken sanki bu oyunun farklı şehirlerde geçen versiyonlarını oynadım diyorum. Savaş mekanikleri boktan, yakın dövüşlerde vuruş hissi iyi ama zevkli değil. Silahlı çatışmalarda ise zevkli durumlar var ama vuruş hissi iyi değil. O dönemki her GTA oyunun temel sorunu. Bu iyi yönleri de var, kötü yönleri de. Görev tasarımları ise her Rockstar oyununda olduğu gibi iyi durumda. Bazı görevlerde sizden istediği şeyler bayağı zor şeyler. Hele bir tane itfaiye arabası kullandığımız bölüm var ki bir günümü uğraşıp geçemedim. Görevin asıl zorluğu hiçbir şey değil. Söndüreceğin yeri biliyorsan ve tutturursan sıkıntı yok. Aynı durumda olan başka bir görev ise Lance ile çete üyelerinden kaçtığımız bir görev var ki onu geçmem tam tamına 5 günümü aldı. Teknik ve ses konusuna gelirsek grafikler PSP standartları için iyi durumda. Optimizasyon ise Rockstar yine bizi şaşırtmıyor. Rockstar bunu günümüzde bile çözemediği bir durum. RDR2 2018'de çıktı ama bilgisayara gelişi 2019'da. Ya da GTA 5 2013'te çıkıp bilgisayar gelişi 2015'i bulmuştu. Rockstar hiçbir zaman optimizasyonu iyi yapamadı. Sesler ve seslendirme ise müzikler 80'ler dönemini yansıtıyor.
Kısacası GTA Vice City Stories PSP standartı bir oyun. Telefonda oynamaya kalkışmayın. Flappy Bird'de oynamışsınız, hiçbir farkı yok. GTA Vice City Stories bizim için puanı 5 üzerinden 4 ile teşekkür belgesi almaya hak kazanıyor.